Göstericilere saldırıyor cemaat. Şimdi göstericiler cemaate doğru ilerleyişe geçti.
Cuma namazına gaz bombası düştü, cemaat göstericileri linç etmeye çalıştı. Polisle göstericiler çatıştı, İstanbul'un ara sokaklarında gaz bombaları havada uçtu. Geçen yıl göstericiler yerine bir hastaneye isabet eden gaz bombası bu kez cemaati cuma namazında yakaladı.
Cuma vakti gaz mı atılır buraya?
Sabah saatlerinde Pangaltı'da başlayan çatışmalar kısa sürede Dolapdere'nin ara sokaklarına sıçradı. Polis ekipleri evlerin arasına kaçan göstericilerin peşine düştü. Ekipler göstericilere ilk müdahaleyi tazikli suyla yaptı ama öfkeli kalabalık direndi. Bu kez devreye gaz bombaları girdi. Ve sokak arasında süren bir Mayıs Savaşı'nın kurbanı yine vatandaş oldu. Polisin göstericilere attığı gaz bombası mahallelinin cuma namazını kıldığı Hacı Arif Mescidi'ne isabet etti.
Çatışmalarda atılan gaz bombalarından biri Dolapdere'deki bir caminin yanına düştü. Ve işte cemaat de gazdan etkilendi. Şimdi cemaat cuma namazından çıktı. Geçmiş olsun. İçeriye mi düştü gaz bombası?
Yerdim atamaylar mı kardeşim be?
Hedefi şaşan gaz bombası mahalleliyi tam da cuma namazını kılarken yakaladı. Apartmanın alt katındaki mescidin içi gaz doldu. Göz gözü görmedi. Cemaat namazı yarıda bırakıp kendini zor dışarı attı.
Cuma vakti, Cuma vakti gaz mı atılır buraya?
Ve cemaat şu anda camiden çıkıyorlar. Caminin içerisi gaz dumanı dolu <laughs> buraya kadar geliyor. Ve işte cemaatin halini görüyorsunuz. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Caminin içine mi geldi?
Caminin içinde ya. Caminin içini yaktı ya. Ne namazına çıktı.
Böyle bir Allahsızlık, kitapsızlık mı olur ya?
Namaz mı kılıyordunuz?
Ya kılamadık be kardeşim. Yandık bittik ya. Allah Allah, bu ne iştir ya? Bu ne iş?
Bazı vatandaşlarsa gaz bombasına rağmen namaz kılmaya devam etti.
İşte cemaatin büyük kısmı dışarıya çıktı ama bazıları da burada hala namaz kılmaya devam ediyorlar.
Yarısı kaçtı. Çoğu kaçtı gitti. Biz mecburu kıldık cumamızı.
Nasıl durabiliyorsunuz? Çok zor burada durmak.
Vallahi işte görüyorsun vaziyetimi. Böyle duruyoruz. Kılıyoruz, ibadetimizi yapıyoruz.
Gözleriniz yaş içinde kalmış.
Gözlerimiz, her tarafımız yandı. Her tarafımız perişan olduk. Perişan. Ben böyle şey görmedim ya.
Burada cuma saatinin burada ne, ne işleri var bunların? Yani doğal olarak polis onları attı. Dolayısıyla camlar açıktı. E, havalandırmalardan geldi.
Biz ancak gaz maskesiyle durabiliyoruz burada.
Ölüyorduk zaten. Evet, mecbur yani ibadetimizi yapacağız yani.
Mescitte yaşananlar daha önce olaylara karışmayan mahalleliyi de öfkelendirdi. Namazdan çıkan kalabalık grup göstericilerin peşine düştü.
Camiden çıkan cemaat göstericilere doğru ilerliyor. Ellerinde taşlar var. Göstericilere saldırıyor cemaat. Göstericiler cemaate doğru ilerleyişe geçti.
Arka sokakta aralarında kızların da bulunduğu bir grup göstericiyle mahalleli karşı karşıya gelince tansiyon daha da yükseldi. Cemaat ellerinde sopalarla göstericileri evire çevire dövdü. Sokak arasındaki meydan dayağı dakikalarca sürdü. Tüm bunlar yaşanırken ortada hiçbir polis yoktu.
Göstericilerle mahalleli arası kavga artık linç girişimine dönüştü. İşte mahalleli birkaç göstericiyi yakaladı ve onları sopalarla dövüyor.
Öfkeli cemaati ancak araya giren komşuları sakinleştirebildi ve bir işçi bayramından geriye yine bu görüntüler kaldı.